Ee, yine bir video sorumuz olacak. İzleyelim, görelim izleyicimiz ne sormuş.
Selamünaleyküm hocam. Bozulan nafile orucun kaza edilmesi gerekir mi?
Bozulan nafile orucun, diyelim ki şu anda Şevval ayındayız. Şevval orucuna ben niyet ettim hocam.
Evet.
Ama sonra da gündüz bozdum orucumu.
E bunun, bunun kazası vacip olur. Kazası gerekli olur. Yani diyelim ki e, siz Şevval orucuna başlamıştınız.
Hı hı.
Ben de bir ziyafet veriyorum.
Hı hı.
Siz de misafirlerle geldiniz. E, misafirler yemek yerken sizin de öyle ben oruçluyum diye orada oturmanız uygun olmuyor. Hadi ben de yiyeyim. Ama onun yerine bir gün yer tutacaksınız.
Gününe gün.
Günle gün tutacaksınız. Evet.
Vacip olur dediniz.
Doğru efendim.
Evet. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim.
Selamun Aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Ben yirmi bir senedir İstanbul'da oturuyorum. Balıkesir'de annemin oturduğu ev var. Ben de anahtarı mevcut. Bir de Balıkesir'e yüz elli kilometre ötede yazlığım var. Onun da anahtarı bende mevcut. Ben İstanbul'dan Balıkesir'e ve Burhaniye'ye yazlığa geldiğimde seferi miyim, mukim miyim? Allah'a emanet olun.
Burhaniye'ye Burhaniye'ye geldiklerinde seferilik biter. İstanbul'dan Burhaniye'ye kadar yolda seferi. Burhaniye'den İstanbul'a dönünceye kadar yine seferi. Ama Burhaniye'de kendi evi var. Orada seferi değil. Kaç gün kalırsa kalsın, on beş gün kalsın, az kalsın, çok kalsın, o mühim değil.
Hı hı.
Orada kendi evi. Ama Balıkesir'de anasının evi var. Anasının evinde kalırsa yine de seferi.
Hmm.
Annesinin evinde seferi. Ama Burhaniye'deki kendi evinde seferi değil.
Anne evinde seferi ya da baba evinde seferi ama kendi yazlığında, kendi evinde seferi değil ama yolda seferi.
Seferidir. Kendi evinde seferi değil. Yolda giderken seferi, gelirken seferi.
Yol boyunca. Peki hocam. Başka programda inşallah tekrar daha geniş bir şekilde hocamızdan bu bahsi konuyu dinleriz sevgili izleyenler. Şevval ayında altı gün oruç tutarken en son kalan e, orucumuza niyet etsek kabul olur mu? Ya da nasıl niyet etmemiz lazım diye sormuş izleyicimiz. Nereden yazdığını e, belirtmemiş.
Efendim bak, Şevval orucu nafile bir oruçtur. E bizim tutamadığımız orucun kazası gereklidir, mecburidir. Ona ayrıca niyetlenmemiz gerekir.
Ayrıca bir taşla iki kuş olmaz diyorsunuz yani.
Ayrıca niyetlenmemiz gerek. Olmaz, doğru efendim.
Hem Şevval orucu olsun hem de Ramazan'da tutamadığım kaza olsun olmaz diyor hocam.
Hemşehri, heh, olmaz. Öyle.
Birisini tercih edin.
Yani niyette kesinlik gerekir. Ben niyetleniyorum, yarın oruç tutacağım ama neye niyetleniyorum? İşte vaktiyle tutmadığım oruç veya nafile oruca başlamıştım da onu bozdum. Onun kazası için niyetleniyor. O ayrı ama Şevval orucu ayrı. Yani şey, onun çok mükafatı var. E, bir ara arz etmiştik ama tekrarında fayda var. Yani Ramazan orucunu tutup Şevval ayından da altı gün tutan yılı oruçla geçirmiş gibidir. Niye? otuz çarpı on etti üç yüz. altı Şevval çarpı on etti altmış. üç yüz ile altmışı toplarsak üç yüz altmış. Yıl kaç gün? üç yüz altmış beş.
Beş haram gün var.
beş günde de zaten haram. Oruç tutulması haram.
Oruç tutmak yasak.
E böylece yıl orucu. Bu hesap matematik cihetinden de uygun efendim.
Ee, Şevval orucuna nasıl niyet edelim hocam?
E yani kalbimiz bilecek. Şevval orucu için niyetleniyorum. Kalbim böyle.
Niyet ettim senin rızan için ya Rabbi Şevval ayı orucunu tutmaya.
Aha. İşte o kadar.
Bu şekilde basit bir e, niyetle olur diyor hocamız.
Tutmaya o kadar. Doğru.
Ağrı Tutak'tan izliyoruz demişler. beş yaşındaki oğlumla birlikte sizi izliyoruz. Selam bekliyoruz. Ağrı Tutak selam edelim. E, oradan izleyen herkese hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun inşallah.
Tabii efendim.
E, bir diğer izleyicimiz Kırşehir'den takip ediyorlar. Kırşehir'de selam edelim. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Yine bir video sorumuz varmış, görelim.
Hocam benim adım Hasan Efe. Isparta'dan selamlar. Isparta'dan izliyorum. Şey benim bir sorum olacaktı. Ee, sünnet namazların kazası kılınabilir mi?
Hmm.
Ee,
Namaz borcumuz varsa sünnetleri de kaza edecek miyiz?
yani o devlet kuşu kaçtı. O devletin kuşu başımıza kondu, sonra kaçtı. Onu vaktinde, niye bakın sevgili peygamberimize soruluyor. Eyyül amal ahabbu ilallah ya Resulallah. Allah'a karşı en sevgili iş nedir ya Resulallah? Salatu li vaktiha. Vaktinde kılınan namaz. Sümme eyyü, sonra hangisi? Sümme birrul valideyn. Anaya babaya iyilik. Sümme eyyü, sonra hangisi? Sümmel cihadü fi sebilillah. Malıyla canıyla Allah yoluna hizmet. Sonunda da bunu söylüyor Allah'ın Resulü. Demek ki mühim olan vaktinde kılmak. Vaktinde kılmadığım namazın, mesela kılamadığım teravih namazının kazasına, yok geçti o. Geçti. Kılamadığım dünkü öğlen namazının sünnetine, kılamadığım dünkü sabah namazının sünnetine, yok geçti o, kılamam.
Geçti. Nafile namaz kılabilirim ama dünkü öğlenin sünneti geçti.
Evet.
Dünkü efendim sabah namazının sünneti geçti. Sadece farzları kaza ederim. Vacip namazı da elbette kaza ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Instagram'dan gelen sorular var. Onlara tekrar bakalım. Bu arada selamlar da var. Ee, Hüseyin Sezer, Susurluk'tan Hüseyin Sezer ben selam ediyoruz. Hocamızın dualarını bekliyoruz. Hocamızın ellerinden öperim demiş.
Estağfurullah efendim.
Susurluğa biz de selam yollayalım. Ee, bir soru Harun Bey soruyor. Umre'den gelirken o kutsal mekanlardan taş veya toprak parçası da getirmiştik. Ve sonradan bunun mekruh olduğunu öğrendik. Şimdi biz o da taş ve toprak parçalarını ne yapalım? Oradan getirmek uygun değil diyorlar.
E, doğrudur efendim. Yani oradan neyi getirelim bakın. İkbal böyle anlatıyor. Merhum İkbal bizim bizim Akif'imiz var.
Onların da Muhammed İkbal'i.
Pakistanlıların da e, Muhammed İkbal'i var.
Doktor Muhammed İkbal.
Diyor ki hacdan gelenleri ziyarete gittim diyor. Umre'den gelenleri, hacdan gelenleri ziyarete gittim. Ne getirmişler diyor. Hurma getirmişler, zemzem getirmişler. İyi etmişler ama ben şunu beklerdim diyor. Hazreti Ebu Bekir'in sadakatini getirseydiler, Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti Osman'ın hayasını, Hazreti Ali'nin şecaatını, keşke bunu getirseydiler diyor.
Ya
Yani taş, toprak getirmenin yeri yok.
kutsal topraklardan.
Hatta bir zaman ben bunu mer- merhum Erzurumlu e, efendim bir hoca efendi vardı da orada. Yani o diyor ki bir zaman burada diyor e, böyle toprak kuruturlar. Efendim kibrit kutusu gibi yaparlar. Hacılar alır götürürdü diyor. Ama buranın uleması bu işe karşı çıktı ve mani oldular diyor ve haklıdırlar yani, doğru.
Hmm. Zamanda varmış demek ki.
E, öyle efendim ya.
Evet.
Yani illa böyle bir kibrit kutusu gibi oranın toprağından yapılıyor ve hacılar da satın alıp getiriyor.
Hatıra.
Ee, yani öyle efendim, evet.
Sonra uygun bulunmamış ulema. Peki şu anda ne yapalım diyorlar bu getirdiğimiz.
Bunu getirdi bir, bir, bir yere bıraksın işte.
Evet.
Taş nihayet taştır. Evet.
Peki. Ee, Halil Bey soruyor Instagram'dan. Mezarlığın üzerine aradan yirmi sene geçti. Tekrar cenaze koyabilir miyiz? Koyarsak ölülerimize bir saygısızlık <clears throat> yapmış olur muyuz? Onların kemiklerinin ayak ucuna toprağa gömdük. Bir sakıncası var mı? Usulü nedir?
Efendim, ideal olan nedir? Bir mezara bir kişinin defni. Ama yer darlığı münasebetiyle, şimdi özellikle hele şehirlerimizi düşünün. Eğer her mezara bir kişi koyalım dersek mekan bulmakta sıkıntı çekiyoruz şehirlerimizde.
Doğru.
Yani daha önce defnedilen cenazenin çürüdüğü düşünülünce, ki belediyelerimiz bunu asgari beş yıl olarak düşünüyorlar. Şimdi kardeşimizin sorduğu soruda yirmi yıl geçmiş. Sonra mezarı açıyorlar. Daha önceki müteveffanın kemiklerini şöyle bir yere topluyorlar. Araya da şöyle bir toprak e, koyuyorlar. Yeni cesedi oraya defnediyorlar.
Ayak ucuzuna topladık diyor.
E, münasip, caizdir.
Münasip.
Evet.
Caizdir. Uygundur. Dinen bir sakıncası yoktur.
Evet, doğru. Doğru efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.